Merhabalar. Ben Reyhan Eler. Yaşım 63. Eskişehir doğumlu. 21 yaşına kadar Eskişehir'de yaşamış. Memuriyet yapmış. Güzel bir hayat yaşadıktan sonra eşimle görücü usulü tanışarak evlilik yoluyla 1979 senesinde Hollanda'ya geldim. Tabii ki düşüncelerim farklıydı. Çünkü sosyal bir hayattan çıkmış, aydınlık bir aileden gelmiştim. Ben daha iyisi olacağını düşünerek geldim. Ama maalesef hayatımda oldukça büyük bir düşüş oldu. İlk geldiğimde zaten evde yoktu, başkalarının evinde kaldık. Bir müddet. Daha sonra evsizler yurdu dedikleri yerde kaldık. Bir yıl üzerine evimiz oldu. Ama daha ilk geldiğimde dikkatimi çeken şeylerden biri kadınların ve erkeklerin ayrı oturdukları. Hafta sonlarında erkeklerin kumar oynamaya gitmek için kadınları bir araya getirip bir yerlere bıraktıkları. Daha sonra konuşmam milletin dikkatini çekiyordu düzgün olması sebebiyle. Ben hiçbir zaman için insanları köyden, kentten gelmiş olarak ayrım yapan bir insan olmadım. Ben onları düzeltemeyeceğim için ben onlara uymaya başladım. Konuşmalarım bozuldu, sözcüklerim bozuldu. Hatta Türkiye'ye gittiğim zaman aile bireyleri benimle dalga geçiyorlardı konuşmalarımın devrik cümlelerinden dolayı. Daha sonra dikkatimi çeken şeylerden biri izine gidip gelenlerin tek konuştukları şeyin işte sen onu aldın, ben bunu aldım, mal mülk sahibi olduk. Sonra gözlemlerimde şunu gördüm. Buraya sadece mal edinmek için gelmişler. Buradaki kültürü tanımak, insanlarla birebir birlikte olmak. Ondan dolayı da oldukça dışlanıyorduk. Onlar sayesinde ben de dışlanıyordum. Çünkü dilim yoktu. Çok azıcık bir İngilizce ve koltuğumun altında sözlükle dolaşıyordum. Bilemediğim yerde kulağımı bir taraftan değil öbür taraftan çevirerek anlatmaya çalıştığım çok kelimeler oldu. O zaman böyle şimdi gelen gençler gibi okul imkanımız yok. Eve arada bir gönüllü kadınlar geliyor. O da bazen geliyor bazen gelmiyor. Bir şey anlaşılmıyor.
Daha sonra acaba dedim ben bu lisanı nasıl öğreneyim? Üstelik evlendiğim adam ilk gelenlerden biri ve tercüman. Yani benim için aslında bir kaynak olarak gördüğüm bir insan. Ama rahmetli biraz rahat bir adam olduğu için veya öğrenirim de biraz ileriye giderim diye korktuğundan, yani iyi bir yerlere gelirim diye korktuğundan bana lisanı öğretmemek gibi bir amacı vardı. Hep böyle ihmal ediyordu. Fakat önemli değil. Ben konumdan, komşumdan, televizyondan, altyazıdan benzetebildiğim kadar kelimeleri benzeterek kendi işimi ve çocuklarımı hastaneye götürecek, okula götürecek, öğretmenleriyle konuşacak seviyeye getirdim. En büyük zevkim neydi biliyor musunuz? Senede bir Türkiye'ye gidip kendimi bulmak. Gerçekten ne ile yaşadığımla o zaman yüzleşiyordum. Daha sonra çalışmam gerekti, ev çıktı, çalışmam gerektiğini düşündüm. Bir taraftan izin vermiyor çalışmama, bir taraftan da paraya ihtiyacımız var. Çünkü büyüklerimizin hiçbiri yok bize destek olabilecek. Sıfırdan bir ev düzeceğiz. Şimdiki gibi yeni eşya almak diye bir kavram yoktu geldiğim yıllarda. Onları alabilmek için paraya ihtiyacımız var. Tanıdığımızın birisi dedi ki, sizi dedi işe götüreyim yenge dedi. Tamamdır dedim. Çiçeğe götüreceğim dedi. Tabii çiçek deyince ben sadece ikebanayı biliyorum. Ben sadece toprağı piknikte ve saksıda görmüşüm. Milli toprakta biz krizantem tohumlarını veya zambak tohumlarını ayıklamaya başladık. Tırnaklarım manikürlü. Bana dedi ki kes yengecim bunları dedi. Ha dedim, burada dedim bir farklı bir şey var. Tamam, kestim. İlk bir hafta tırnaklarım neredeyse ters döndü. Çünkü kısalığa alışmamış. Bunun dışında da milli toprak dedikleri gerçekten insanın ellerini harap ediyor. Elimden geldiği kadar düzgün çalışarak, çünkü biraz yanlış anlaşılmazsa bizim milletimiz çok çalışır ama uydurmayı da sever her zamanki gibi. Yani yakıştırmalar, işte çabuk olsun, daha fazla kazanalım diye. Ben Hollandalılarla çalışmaya başladım. Amacım hem lisanı öğrenmek hem de biraz daha düzgün çalışabilmekti. Buradan bayağı bir başarıyla çıktım. Yani hiç toprağı görmemiş bir insan olarak. Evimizi düzdük. Sonra 2 yıl üzerine kızım oldu.
Dediğim gibi her yıl Türkiye'ye gitmek, ailemle bir 4-5 hafta geçirmek benim için ilaç gibiydi. Ondan dolayı da girip ufak bir yerlerde çalışıp, çünkü çocuklarıma sonradan iki olduğu için çocuklarıma bakacak insanım olmadığı için geçici sürelerde çalışıp izin parası biriktirip ben izine gittim. Eşimle birlikte. O da seviyordu Türkiye'de olmayı. Hatta evlenirken şöyle demişti bana: Türkiye aklından silersen iyi olur. Biz Türkiye'den Türkiye'ye dönmeyeceğiz. Eşimi sevdim. Ha, yanlışları var mıydı? Kimin yok ki? Bazı yaşananların burada geleneksel olduğuna inandım. Türk erkeklerinin hep yaptığını gördüm. Sonra herhalde bizimki de böyle gidiyor. Aslında kendime, ilkelerime aykırı bir yaşamdı ama oldu. Oldu. Bu arada belirteyim, benim de ikinci evliliğimdi. Türkiye'de çevre baskısından dolayı ikinci evliliğinde de başarısız mı oldu denecek diye ayrılmayı düşündüğüm günler olsa bile bundan vazgeçtim. Çünkü normal ekonomik gelirimi de kaybetmiştim Türkiye'de memuriyetten ayrıldıktan sonra. Farklı şeyler. Ha, burada kalabilir miydim? Belki de kalırdım, belki de başarılı olurdum ama eşimin de önceki çektiklerini düşünerek biraz da vicdan yaparak birlikte olmayı yeğledim. Yüzdelik olarak koyarsak %60, %40 diyelim. Sonra iş hayatına girdiğimde o kadar farklı insanlarla çalıştım ki bunlar şimdi o zaman çok böyle garip baktığım şeyler şimdi gülerek anlattığım konular oldu. Gerçekten çok farklı kesimlerden gelmiş insanlardı. Onlardan da öğrendiğim en çok şey oldu aslında. Özellikle farklı hayatlar yaşadılar, onları gördüm. Farklı hayatlar yaşamışlar, onları deneyimledim. Daha sonra onlarla arkadaş oldum, birlikte yedik, içtik, muhabbet ettik. İş sosyal hayat konusuna gelince eşim futbolu çok sevdiği için o futbol cemiyetinde çalışıyordu. Orada çalışanların hepsi, işin garip tarafı, lise bir terkim Türkiye'den. Ama geldiğimde en tahsilli kişilerden biriydim. Yani bunu bir taraftan üzülerek, bir taraftan sevinerek söylüyorum. Bir Türk Kadınlar Kolu topluluğu kurulacak. Bana dediler ki çalışmak ister misin? Ya, amaç nedir? İşte Türk kadınlarını biraz daha aktif edebilmek, okuma yazma öğrenmesini, yüzme öğrenmesini. Çünkü burası kanallarla dolu bir ülke.
Ondan sonra işte el sanatları, berberlik kursları, kuaförlük kursları falan. Aa dedim, öyle olursa tabii ki hani müsait olduğum müddetçe ben elimden geleni yaparım. Ciddi anlamda da işte eğlenceler tertipliyorduk. Onların daha hayata katılmasını sağlıyorduk. Birkaç kadına okuma yazma kursları da verdim. Bundan dolayı da huzurluyum, mutluyum. Daha sonra evlatlarımın bir tanesinin rahatsızlığı sebebiyle hiç o dönmeyiz diyen eşim, biz ne yapsak, Türkiye'ye mi dönsek, çocuk Türkiye'de iyi olur, astım bronşit. Türkiye'ye gidince iyi olur, iyi oluyor demeye başladı. Tabii biz paralarımızı izinlere harcadığımız için bizim çok paramız olmadı. Ancak bir tek evimiz oldu. Evimize gittik, taşındık 1989 senesinde. Çocuklarımın biri 1'e, öbürü 2'ye başladı Türkiye'de. Tabii ki Türkiye'ye dönmenin verdiği bir sevinç var. Çocukların başarılı olmasını istiyorum ki tekrar, ama bir ucunu da açık bıraktık. Hollanda'ya dönebiliriz, belli olmaz diye. Daha sonra Hollanda'ya tekrar geri dönmeyelim diye ben elimden geleni yapıyorum. Çünkü gerçekten Hollanda'da yapabileceğim hiçbir şey yok. Tarihini bilmem, coğrafyasını bilmem, dilim zaten yok. Öğretmenlerle anlaşabildiğim kadar anlaşmaya çalışıyorum. Ek ders verilir mi o zamanlar bilmem. Evlatlarımın okumasını istiyorum. Türkiye'ye gittiğimiz zaman bütün girişimlerde bulundum. Evlatlarımın başarılı olabilmesi için. 1989 senesinde 2001 yılına kadar ikisi de üniversiteye kadar, üniversiteye girişe kadar okudular. Daha sonra bir gönül hikayesiyle biz Hollanda'ya kızım için tekrar geri döndük. Tabii ki Türkiye'den geldikten sonra gene bazı sıkıntıları, yoklukları yaşıyorsunuz. Ama ben şeyi öğrendim bu hayatta. Özellikle ikinci gelişimden sonra puzzle gibi yaşamayı öğrendim. Yapboz gibi. Girintilere, çıkıntılara. Yani Türkiye'nin güzelleri, Hollanda'nın da güzel yerleri var. Tabii ki zorluklar çok yaşadık. Lisan bilmediğimiz için evimiz yoktu. Hiçbir şey, hiçbir çaba gösteremiyorduk. Önceden özel firmalar da yoktu. İkinci geldiğimizde bunların da olduğunu gördük. O zaman bile, ikinci geldiğimizde bile birilerinin evinde kiracı olarak kaldık. Yani ciddi anlamda bazı zorlukları hep bu dönüş yabancı hikayelerini dinlediğimde genelde kırsal kesimden gelenlerin sorunlarını anlatıyorlar. Ben istedim ki bu sefer biraz da sosyal hayatı dolu dolu yaşamış, buralara gelmiş, neler yaşamış, ne sıkıntılar görmüş. Çünkü ilk geldiğim zaman oturduğumuz kiralık evde Makinam yok, çamaşır makinem. Çamaşır makinesinde sıkmadığım için çamaşırlardan su damlıyordu. Ve merdiven aralığını asıyorduk. Kadının biri geldi bana bağırdı, çağırdı kapıda. Anlamıyorum Hollandaca. Gerçekten anlamıyorum. Makinam yok. Yalçın gelince konuşun diye bir tepki gösterdim. Bilmiyorum çünkü. Ha, bu da size bakışlarını değiştiriyor. Yani siz görüntü olarak aydın onlara benzeyen tip olabilirsiniz ama lisanınız olmadığı için hayata 1-0 geri başlıyorsunuz burada. Daha sonra lisanı öğrenmeye çalıştıkça bazı yanlışlar var. Etrafındaki insanlar tarafından kullanılan kelimeler var. Bunların tamamını soramıyordum. Çünkü acaba benim hakkımda yanlış bir ifade mi? Bunu ben özümseyerek işte tek kelimeyi sorarım, öbür kelimeyi başkasına sorarım. Bunları birleştirerek ne demek istediklerini anlamaya çalışırdım. Türkiye'ye dönüş sebebimi anlattım. Sonra tekrar geliş sebebimi de anlattım. Bazı şeyler var. Hollanda'da daha güzel. Özellikle sıra bekleme olayı. İnsanların birbirine olan saygısı. O arada bir çok küçük, yani gününden önce doğan bir torunum oldu. Hastanede yaşadıklarım da bana çok büyük bir deneyim kazandırdı. Büyük insanlarla işçi insanların aynı hastanelere gidebildiğini gördüm. Aynı doktorlara gidebildiğini. Bunlar beni gerçekten Hollanda'yı daha çok, yani Türkiye benim memleketim, her şeyim orada, yaşamışım, köküm orada. Ama burada da güzel şeylerin olduğunu, burada da mutlu olmamız gerektiğini, her seferinde işte hava bulutlu, işte burada gün yok, hayat yok diye yaşarsak kendimizi de etrafımızdaki insanları da mutsuz ediyoruz. Bundan dolayı mümkün olduğu kadar onu ona, onu ona geçirerek hayatımı idame ettirmeye çalıştım. Bu ikili hayat aslında bazen zor geliyor. Lisan unutuyorsun kullanmadığımız, zaten kırık dökük olan dilimiz unutuluyor. Bir müddet bocalıyorsunuz. Türkiye'ye gidiyorsunuz, bazı kelimeler var, onları Türkçe hatırlayamıyorsunuz. Bu zorlukları da yaşıyorsunuz. Ama dediğim gibi bu farklı bir deneyim oldu. Zorlukları gerçekten bizden öncekiler çok daha fazla yaşamış. Mesela bir hikayem var benim, ben size bir onu anlatayım. Egeli olmamama rağmen enginarı çok severim ben. Buraya geldim, ben enginarı vazoda gördüm.
Ve şaşırdım. Hani enginar yenen ve çok lezzetli bir şey. Ve bunu arkadaşlarıma, komşularıma, Hollandalılara anlatmaya çalıştım onların vazosunda görünce. Bundan çok güzel yemek oluyor diye. Ve bunlar çiçek olarak satılan şeyleri ben alıp yemek yapmaya çalıştım. Yeşil eriği çok severim. Yok. İşin garibi kızım hamileyken canım çok yeşil erik istedi. İnanın dışarıda buruk bir erik ağacı gördük. Yani bu mor eriği olmamışı. Eşim benim için 2-3 tane aldı. Kasaptan tuz alıp ben bunu ağzıma burdura burdura yedim. Bu yeşil erik değildi aslında. Zehir gibi bir şeydi. Yoklukları şu andaki burada yaşayanlar, şu anda her şey var. Burada yaşayanlar yaşamıyor. Beyaz peynir Türkiye'den geliyordu. Turşularımızı Türkiye'den getiriyorduk. Çünkü hiçbir sebzeyle turşu yapılamıyordu. Ve bunları ben belediyede memuriyet yaptığım yıllarda son dönemde halde çalıştım. Hal müdürlüğünde. Oraya gelip yabancıların, hani hep diyorlar ya Almancılar. Zaten burada yabancıyız, orada Almancıyız. Maalesef bir oturabildiğimiz, tam böyle kendimizi ispat edebildiğimiz yer olmuyor. Bunların çuval çuval dolmalık biber, işte taze fasulye aldıklarını görünce arkadaşlarla dalga geçerdik. Sonra Hollanda'ya nişanlandığımda ne olur acaba diye düşündüm. Biraz esprili bir tip olduğum için ya seneye size boncuklu tülbentle gelirim falan altımda şalvarla diyordum. Hakikaten insan hayatında bir farklılık oluyor. Çünkü uymak zorundasın ama çok sevdiğin insanlar. Gerçekten insanları yüzeysel olarak yargılamamak gerektiğini sonradan anlıyorsun içlerine girince. Paylaşmayı seviyorlar, seninle birlikte bir şey. Dedikodu o Türkiye'de de var, burada da var. Hatta ben Hollandalılarda da olduğunu duyunca biraz garipsedim yani bunu. Şimdiki hayatım nasıl derseniz, Türkiye'de uzunca bir süre kaldım tekrar. Eşimi orada kaybettim. Fakat çocuklarım buralarda olduğu için, hani ben onlar için dönmüştüm ya. Ben de onlar için Türkiye'den Hollanda'ya bir yıl kadar önce geldim. Ve şimdi onlarla, torunlarımla, eski yaşadıklarımla, anılarımla bugünleri değerlendirmeye çalışıyorum. Zor günlerimizi atlattık. Şimdi yaşayanlar çok şanslı. Çünkü o dönemde, ilk dönemde gelenlerin Özellikle göçmen erkeklerin çoğu aşırı kumar düşkünüydü. Aşırı derecede. Cuma akşamı gezmeye gidiyoruz diye sandığımız şeyde bizi birilerine bırakıp 24 saat sonra, 48 saat sonra geldikleri oluyordu. Bu gerçekten garip bir durumdu. Hani ben içki içen, ondan sonra birlikte yemek yiyen, sosyal aktiviteler yapan ailelere alışkındım. Ama kumar olayı beni çok farklı etkilemişti. Belki de ondan da fazla mal mülk sahibi olamadık diye düşünüyorum ama çok da çalışmadım. Çalıştım dersem şimdi yalan söyleyeyim. Aslında çalışmayı çok seviyorum. Hala, hala çalışmaktan yanayım. Bu parayı çok sevdiğim için değil. Çünkü ben kız çocuklarının okumasını istiyorum. Elimden geldiği kadar kız çocuklarına, okuyan çocuklara yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü bir yaştan sonra sadece bir şeyleri almak değil önemli olan, bir şeyleri yapmak değil. Birilere de faydamız olsun, bir ucumuz değsin istiyorum yani. Onun için o zamanlar sadece çocuklarımı yani büyütemediğim için ben çalışmadım. Ha bu arada unuttuğum bir şey var. Herhalde oturduğumuz bölgede ilk konfeksiyona da başlayan benim. Evde çalışmam gerektiği için hem çocuklarıma bakıp hem konfeksiyon işi yapmaya çalıştım. Oradan biraz para kazandım. Ya hakikaten hiç de çalışmamış değilim yani bakarsanız, değil mi? Ve orada bir geçmişte kız sanat enstitüsü geçmişim var. Ufak tefek bildiğim terzilikleri konfeksiyonla ilerlettim. Ve şu anda da elimden geldiği kadar bir şeyler yapıp değerlendirip bunları kız çocuklarına geri dönüş olarak yapmaya çalışıyorum. İnşallah başarılı oluyorumdur, başka bir şey demiyorum. Ara ara böyle tabii yanlış anlaşılmazsa geri dönüşlerim oluyor. Bu da herhalde yaşın gereği ve çok olaylar yaşanmış olması diye düşünüyorum. Hepsi birbirine karışıyor bazen. Film şeritleri hızlı gidiyor. Bilmiyorum daha neler anlatabilirim size. Çocuklarımın Türkiye'de başarılı olması beni çok mutlu etti. Ama şuna da inandım. Türkiye'de okulunu yarım bırakıp gelen kızım burada üniversiteyi bitirdi. Demek ki istenirse burada da oluyormuş. Bitiremeyecek diye düşündüğüm, yani olmayacak. Çünkü okumak gerçekten çok güzel, eğitim çok güzel. Ben lise bir terk.
Çok pişmanlık duyuyorum. Aslında çocuklarımın ortaokul ve lise dönemlerinde bazı problemlerde onlara yardım ederdim. Anneciğim ne olur şu diplomanı şey yap, dışarıdan sınavlara gir. Bak ne güzel. Ha şimdi mümkün değil, kafam çalışmıyor artık yani geç çalışıyor öyle değil. Okumayı çok isterdim. Hiç kimse engel olmadı bana. Ben biraz daha kolay olacak diye yanlış bir evlilik yaptım. Bu kadar yani. Benim hayatımı bir evlilik sonlandırdı. Okuma hayatımı. Ama daha sonra çok daha farklı şeyler öğrendim. Çirkin şeyler de var hayatımda. Özellikle genç bir dul olarak yaşadığım tacizler var. Bunlar sonraki zamanda özellikle biz Türk insanı olarak psikolog ve psikiyatrist kelimelerini çok geç öğrendik. Bizim çocukluğumuzda yoktu. Daha sonra öğrendik. Keşke dişi ağrıyan, başı ağrıyan doktora gittiği gibi ruhu ağrıyan da doktora gidebilse. İşte bu psikologlara gittiğim zaman o içerideki şeyleri çıkartıyorsunuz. Yani tacizleri çıkartıyorsunuz. Buradaki yaşadığınız sıkıntıları çıkartıyorsunuz. Ondan dolayı da şimdi hayata biraz daha pozitif bakmaya çalışıyorum. Şimdi size ikili bir hayat yaşadım. Aşağı yukarı anlatmaya çalıştım. Tabii ki en ince noktasına kadar anlatsam saatlerce sürer. Aklıma bazısı geliyor, bazısı gelmiyor. Sözümü bitirirken Türkiye'de de ben bu soruyu çok sordum. Burada da soruyorum. Biz nereliyiz? Türkiye'yi çok seviyorum ama Hollanda'yı da seviyorum. Ölüyoruz, cenazemiz Türkiye'ye gidiyor. Ama çocuklarıma da eziyet etmek istemiyorum. Hatta geçen sene çocuklarıma şey yaptım yani. Burada da artık mezarlık var kızım. Müslüman mezarlığı. Beni buraya da gömebilirsiniz. Çünkü oraya gelip gitmek çok zor. Artık hele ki şu korona olayından sonra bazı şeyleri daha çok yaşayacağımızı düşündüğüm için, yani virüs olayını, çocuklarıma niye böyle bir eziyette bulunayım ki? Eğer geleceklerse. Zaten ölmek akıllar, yürekte ölmekle olur. Akıllarda ölmekle olur. Ben bedenin ölüp de toprağa gömülmesiyle ölündüğüne inanmıyorum artık. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İnşallah gençlerimiz çok daha güzel günler yaşarlar.